Koyu lacivert gece sabahtan utanıyor. Seherleri en iyi yolda kalmış tanıyor. Çöl yangını neylesin hicranı tadan kula? Dıştan merhem faydasız, yara içten kanıyor. Alnı açık olanlar başı önde geziyor. Tesbihin ipi kopuk, derviş bela seziyor. Belayı derman bilen eli kazmalı aşık, bir kıvam çilesinde dağlarını eziyor. Elmasını kurtlara seçtiren vurgun yemiş, her dönemeç başında kaç kere yahu demiş. Boyun eğmek saltanat, kul oldum diyen cana, kalp içre Süveyda, sor bakalım neredeymiş? Muharrem orucunun Kerbela iftarında, iki damla kan söyler, yitmek nedir yarında? Kokusu buram buram duyulan gonca gülün, gülden içre bir gül saklı, görülmeyen harında. Gülden içre gül saklı, görülmeyen harında.